Merhaba arkadaşlar, tekrardan IM Satranç kanalına hoş geldiniz. Dünkü videoya, Anlatarak Oynuyoruz videosuna 600 like'tan fazla gelmiş, koskocaman 1000 like gelmiş. Ben de sizleri kırmıyorum ve bugün de Anlatarak Oynuyoruz çekiyorum. Turnuvamız Daily Super Blitz Arena. Hemen turnuvaya girişimizi yapalım. Bakalım bu defa rakip olarak kimler gelecek? Dünkü videoda çok fazla iyi skor elde ettik. Bakalım bugün nasıl olacak? Luizzi diye bir 2000'lik oyuncu oynuyorum. Maça rakip D4 ile başladı. Hemen at F6 gelişiyoruz. Bakalım burada ne oynayacak? C4 sürdü. Bu defa yine sert oynayıp B5 sürelim. Vurduktan sonra da at G4 gelip E5'teki piyonu geri almayı tehdit edelim. Fikrimiz atımızı merkeze gelip bütün taşlarımızı aktif bir şekilde rakibin merkezine doğru sürmek. Fil F4 geldi. Şimdi fil C5 çıkıyoruz. Ver diyoruz F2'yi. E3 gelirse veziri de E7'ye koyacağız. Ve devamında E5'teki piyonu düşüreceğiz gibi duruyor. Rakipten vezir D5 geldi. Dedi ki ben sana o taşı vermem diyor. Vermezse biz de o zaman bir at B4 gidelim. Ver diyelim veziri. Veziri kaçmazsa bir yere at C2 şah çekip ver şahı ver kaleyi deme tehdidinde bulunalım. Eğer burada gidip vezire 4 tarzında bir hamle yaparsa da sanırım en mantıklı olan yöntem bir tane D6 gelerek merkezdeki olan baskımızı arttırmak. Sonrasında at C6 geri döndüğümde ise yine açmazdan piyonu geri alacağım. Bakalım rakibim şu an düşünmeye başladı. Yine maç 3 dakikalık, elimden geldiği kadar hem oynayıp hem de sunmaya çalışacağım. Evet, at B4, vezir D2 döndü rakibimiz. Bizden bir şey istiyor mu? İstemiyor. Bir at C6 geri dönelim bakalım beraber yapmayı isteyecek mi? Onu bir öğrenelim. Önemli. Psikolojik yani. Her türlü hamleyi bozacağım. En kötü bir tane D6 yapar ve piyon geri devam ederim. Çünkü C D6'dan sonra file E6 gelip veziri isteyeceğim için rakibe yaptığım baskı cidden çok fazla olacak. Fil G5 geldi. Ver dedi veziri. Şimdi burada veziri E6'ya kaçmayı düşünüyorum. Çünkü devamında E5 piyonunu koruyabilecek bir yöntem bulamıyorum. Niye diye soracak olursanız 1, 2, 3 ile basıyorum. Adam 1 ile koruyor. Bu piyonu ya bu piyonu bir piyonla koruması lazım ya da boştadır ki gördüğünüz üzere at 4'ten sonra da vezir çarpı E5 kıracağım ve ver fili ver atı diyorum. Adam at çarpı C6 vurdu. Burada vezir G5'ten vezir G5 almayı düşünüyorum. Diyeceksiniz ki niye? Çünkü çift fil daha değerli bence bu pozisyonda benim için. Şimdi vezir G5'ten sonra atını bir yere çektiğinde ise ufaktan bir rok atıp kale M8'e gelip belki bir at çarpı E3 tarzı hamlelere bakabilirim ki bu da benim konumumu gayet iyi bir şekilde geliştireceğini düşünüyorum. Hemen bir rok atalım. Fikrimiz kale 8 gelip hızlıca at çarpı 3 vurmak ama file 2 gelerek buradaki birazcık rok atarak konumu engellemeye çalışıyor. Tamam, hiç sıkıntı yok. Bir tane D6 yapıyorum. Hala şeyi bozmuyorum. Yapıyı bozmuyorum pozisyondaki. Konum hala hiç fena değil. Bu işin sonunda bence her şey bizim için avantajlı olacak. Rakipten kısa rok geldi. Şöyle bir vezir H4 gidelim. Ver diyelim H2'den matı. Fille vurursa yine fille alacağım ki bu defa iki file karşı iki at olmuş olacak. Bu da gayet büyük bir avantaj. Rakipten H3 bekliyorum. H3'ten sonra da yüksek ihtimalle atı E5'e çekeceğim ki ilerleyen durumlarda fil çarpı H3 vurduğumda bu at da bana yardıma gelebilsin. Bakalım nasıl bir yöntem bizleri bekliyor, göreceğiz hep beraber.
H2'den ver matı diyoruz. Bekliyorum. At F3 geldi, engelledi. Vezir H6 çekiyorum şimdi. Çaktırmadan at çarpı E3 de istiyorum. Bakın at çarpı E3 vuruyorum. Çünkü vurunca fille vurup ver şahı ver vezir diyeceğim ve basitçe bir vezir kazanıyoruz. Gerçekten rakibin üzerinde baskımızı kurduk. Arttırdık, arttırdık ve konumda üstünlük aldık. İlk maçımızı kazandık. Hayırlı olsun. İlk 2000'lik rakibimizi yendik. Bakalım bir sonraki rakip bize kim gelecek? 411. sıradayız. Heyecanla yeni rakibimizi bekliyoruz. Umarım yine tatlı bir rakip 2000 bandı gelirse birazcık daha kuvvetli oyuncularla oynayarak kendimizi geliştirebiliriz diye düşünüyorum. İzleyenler için yani. Evet. Birazcık hızlı verirsen için çok sevinirim. Çünkü takipçilerim aynen 2000'lik çok güzel Aorus diye bir rakip geldi. D4 ile başlayalım bu defa. Bakalım ne oynayacak D4'ten sonra. Burası biraz önemli. Oyuncu varyanta göre belki bir şeyler deneyebiliriz rakip üzerinde. D4 geldik. Bekliyoruz. At F6. Hemen fil F4 çıkıyoruz. Yine bir London'a giriş yapacağız. D6 geldi. At C3 çıkıyoruz ki fikrimiz E4 sürüp tamamen merkeze almak. G6 geldi. E4 sürdük. Merkeze aldık. Fil G7 geldi. Vezir D2 geldik. Fikrimiz fil H6 gelerek ve atak başlatmak. Burada C5'e ben yiyorum. Çünkü ya vurursa vezir değişiyorum. Bundan da iyisi olamaz zaten. Vurmazsa da piyon kazanıyorum. Bence güzel bir değişim. Oo, bunu da aldım. Burada vezirin de 2'de olmaması lazım ki at çarpı 4 vurabilsin. Buradaki pek mantıklı değildi. Hatta bunu da yiyeyim. Bir 3 piyon aldım. Allah bereket versin. Varyantına girelim. Şimdi kaleyi çekecek herhalde burada bir yere. E8 gibi. Tamam. E7'yi almak istiyor devamında. O zaman biz hızlıca bir at F3 gelişsek, kale 7'de fil D3 koysak bence bütün taşlarımız oyuna girmiş olur. Biz de konumumuzdan gayet memnun kalırız. At C6 gelişti. Bir de fil D3 çıkalım. Bütün taşlarım oyunda ve 3 piyon öndeyim. Bence bundan daha iyi bir açılış olamaz dünya üzerinde. Bir kısa rok atacağım. Vurursa vursun. Benim o piyon yapısını bozmaktan korkum yok. Rakibim bana saldırabileceği bir taş yok çünkü. Burada bir at D5 gelsem vezir D2, at F6 şah, fil F6, fil D2'den sonra oyun sonuna 2 piyon önde gireceğim. Bence bu da gayet büyük bir avantaj. Burada 2'ye at F6 şah, fil F6, fil D2 ve şu an oyun sonuna hem çift fil avantajı hem 2 piyonla girdim. Fil B2'den korkmayın çünkü kale B1'den sonra ver fili diyorum. Kaçınca B7'yi alıp bir de üzerine kalemi geliştirmiş olacağım. O yüzden korkacağım hiçbir şey yok bu pozisyonda. Bir tane kale B1 gelelim. Bir pasif hamle yapalım. Nasılsa pozisyonumuz çok iyi. Pek korkacak bir şeyimiz yok. Rakipten kale 8 geldi. Bunları engellemek adına. Bir de file 3 gelişelim. Devamında kale 1 gelelim. C3 yapalım. File 2 çekelim. Böyle ince ince yavaş yavaş bir gelişimimizi sağlayalım. Şöyle bir kale 1 geldik. Bunu da engelledik. C3 file 2 yapıp kaleleri değişeceğim. Unutmayın abi, çok basit bir sistem var. Taş öndeyken taş değiş yani. Bundan daha temiz bir teknik yok ya. Benim şahsi görüşüm bu yönde. Bir tane C3 çek file 2'ye vur. Vurunca bir daha gel. Bunları da değiş. Mümkünse bunu da değiş. Bunu da değiş. Oyun sonuna git. Taş 6 şey istiyor. Flash 6 vurunca G5 yapıp taşını düşürmeye çalışacak ama unuttuğu bir şey var. Burada G5 gelince ben de E5 süreceğim. Fille vurunca hani G5'i yiyeceğim. Bir piyon daha kırpacağım.
Gördüğünüz üzere bugün aç gözlüyüz. Çünkü daha yeni uyandık. Saat 8.30. Cidden mükemmel bir uyku düzeni. Evet, aldık file 6'yı, bekliyoruz bakayım yapacağım. G5 geldi. E5 yaptık. Ver diyoruz fili. Vurunca G5'i geri alacağım. Çok güzel, ver diyorum evdeki atı da aynı zamanda. F6 geldi. F4 sürsem güzel olur gibi. Ver desem fili. Vurunca ben de buna vururum. Bir de filleri değişmiş oluruz aslında. Değişmiyor gibi gösterip. Fil D4 geldi bu pozisyonda. Buna da bir fil A6 çıkalım. Ver diyelim kaleyi. Eğer bunu yerse ben de yerim. Yiyince en son C3 yaparım. Konum gayet tatlı olur. Kale C2 hatalı verme çünkü burada ufak bir açmaz var aslında. Gözlüğü çok fazla görünmeyen. O yüzden burada fil F6 vurabilirim. Ama fil F6'ya fil F2 vurur. Ona da şah F1 çekerim. Kaleler değişilir, değişilir. En son pozisyonda yine iki piyon önündeyim. Bence gayet tatlı bir avantaj. Fil F6 vurduk. Fil F2'ye şah F1 çekeceğiz. Bütün pozisyonumuz çok iyi bizim için. Hiçbir sorunumuz yok. Değişildi. Atı istiyoruz şimdi fille. Atı çektiği zaman da file eğer D3'e koyarsam at E3'ten mat olurum. Oha. Oha. Kandırıldım. Oha, böyle bir pozisyon hayatta ilk defa görüyorum. At E3 mat oluyorum. Her şeyi doğru yaptığımı düşünüyorum. <laughs> Nerede hata yaptım? Bir dakika. Oha. Şimdi bir dakika. Fil D3 diye mat var. Şah G2 çekersem fili açıyor, geri alıyor. Aa, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Kale D3 tek hamle gözüken. Şah G2'ye çünkü at E3 şah var. En son kalem gidiyor. Ya da kale D3 tek ya. İnanılmaz saçmalık. Hatayı nasıl yaptım ben bu pozisyonda böyle bir hatayı? Bu kadar büyük bir hata yapılmaması lazım. Oo, büyük hata. Ver diyor piyonumuzu. Tamam. Bunu tutarız bence. F, file E5 geleyim mi? Tatlı tatlı anlatıyorduk ya hocam. Oldu mu böyle? Kale H2 alacak şimdi. Çekeyim tane 4'ten aşağı. F piyonunu süreyim. Kale F2 var ama ona da. Fil D6 aşağı çekeyim bir tane. Biraz bir şeyler deneyelim. Çık şaha G7'ye. Yok, gelmedi. Şöyle bir daha aşağı alayalım. Tamam, bir tane aşağıya bir çekiyorum. Süre çok azaldı ve çok saçmaladım pozisyonda. Bu kadar kötü oynadım. Olmamıştı. Yeni uyandık diye herhalde. Fil C4 girelim bir tane. Aha! <laughs> Boşa kale koydu. Allah bereket versin. Şimdi bir dakika. Fil altı çok önemli hamle. Bir daha da süreceğim devamında. Tamam. Burası önemli. Buradaki piyonları bloke etmem lazım çünkü bir şekilde. Bunu değişsem kazanırım bence ama gerek yok. Süremiz çünkü çok fazla değil. Rahat inelim. Önce şaha girelim, sonra değişiriz. Şah C5, şah C2, şah B3 oynayacağım devamında. Korkacağım pek bir şey yok.
Fil E5. Ver B8'e dalmayı, piyon düşürmeyi devamında. Fil A7 vuracağım ama 5 süreceğim sonra eğer file kıstırmaya kalkarsa. B5. Bunu da alayım. Şah çekeyim. Çok güzel oldu bu. Ama çok kötü maçtı. Çok çok kalitesiz bir hata yaptım yani. Büyük hata yaptım. Hemen çıkmayalım vezire. Çünkü süremiz az. Burada biraz evet. Tam tahmin ettiğim şey oldu. Vursam şah C7, şah C5, şah C6. Tamam. Hop hop. Çok güzel. Vallahi çok garip maçtı arkadaşlar. İnanılmaz saçma bir hata yaptım ve at F5'ten matuydum. Ve bir yeni daha tema öğrenmiş oldum. Bu da iyi bir şey oldu aslında ama saçmaydı yani. Bu kadar güzel oynayıp bu kadar saçmamak kötü oldu. Bu defa Magnus Carlsen geldi. Güzel rakip. Hemen E5 sürelim. At F3, at F6 gelişelim. At C3'e bir de at C6 çıkalım. Fil C4 geldi. At çarpı 4 vuralım. At E4, D5 sürüp merkeze alalım. Gayet güzel üstünlük. Bunu aldık. At E5'e vezir G5 oynayacağız. Ver atı arkadan ver fil diyebilmek için. At G1 çek. Çok kötü hamle. Hemen vezir G5 çıkalım. Ver diyelim G2'yi. Böyle durumlarda elimize tempo varken hepsini kullanmamız lazım hızlı bir şekilde. D3 geldi. Vezir G2. Ver diyoruz kaleyi de. Bu da düşmek üzere gibi. Hop BC6. Ya vezir H5 gelecek ya terk edecek bence. Diğer türlü oynamanın pek mantığı yok pozisyonu. Oo. Ver atı. Şah F1 koyarsa bir de file 6 şah var. Bu çok güzel mi? Vezir F3 geldi. Vezir G1 kıralım. File 6 şah çekelim. Fil C5 şah çekelim. Uzun ok atalım. Vezir E1 şah. Kaliteli maçtı. Güzel maçtı, güzel. Önceki maçtaki hatamı bu maçta hemen toparladığımı düşünüyorum. 1800'e karşı ufak bir varyantla hemen işi halletmiş olduk. Bakalım işler gayet iyi gözüküyor. İşler gayet iyi gözüküyor. Alexander 7319. Gel bakalım buraya. D4 ile başlayalım ya buna. Ne oynayacak burada? D5 sürdü. At F3 gelişelim. Fil F4. Yine London'a girdik. G6, E3 oynayacağız. O C4 süreyim buna direkt. Bu rahat pozisyon bizim için. At C3, CD5 kıracağım sonra. Bayağı rahat hem de. Bir at C3 gelişelim.
Oo bakın bu çok büyük hata arkadaşlar. Böyle durumlarda eğer rakibin bir taşı G4'ü koruyorsa şu hamleye her zaman dikkat edin. Fille bir tane piyona vuruyorsunuz, şah çekiyorsunuz. Şahla vurunca şah çekip geri alıyorsunuz. Bu tema çok kritik. Bunu maçlarda denk geldiğinde çok fazla kullanırsınız. Bunu bir taraf, bunu saklayın yani varyant. Kafanızın bir köşesinde kalsın varyant. At G4, vezir G4 kırdık şimdi. Her şey gayet iyi ilerliyor bizim için. H4, H5 basacağız devamında. Oh, bunları değişelim. Bir de rok atalım. E5'e D5 kıracağız. Şah F7 geldi. Hemen kalede 1 geliyoruz. E5'e D5. E6 geldi. E4 sürelim mi? E5. Şöyle şöyle. Şöyle. D6 zayıf kalesi var. Ver diyelim şuradan bir kaleyi. Kaleciye de at D6 şah bir tane de. F4. Bu fil de artık oyunun işi kaldı. At D5 geldi. At E3 gelmek istiyor. Bugün atlardan çok çektik arkadaşlar. Buradan da Özgün Şahin'e selam olsun. Cidden atlar isli hayvanlarmış. Fil F8. Atımızı istiyor. Atımı vermem. Atımı kaçayım E4'e bir tane. Konum gayet iyi bence bizim için. Şah G7. Fil F6 şah çekeceğim. Belki yerde şu attan kurtuluruz. Yemedi. Bir H4 sürelim. H5 fikriyle. Fil E7. Bunu vur abi bir tane. At E7. G4 sürelim de. Tamamen konumuzu geliştirelim. At D5'e bir de F5 sürelim. Açıyoruz her tarafı elimizden geldiği kadar. Vurdurunca buna da vuracağız. Bir de böyle vuralım. Şah F7. At G5 şah çekelim bir de baskıyı arttırmak için. Bir de F6 şah. At E6 şah. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bugün 4 tane maç yaptık. Bir tanesi kesin kayıptı. O kayıp konumdaki maça lütfen yorumlarda belirtin nerede hata yaptığımı. Bence güzel bir seri oluyor. Yine bu seri için hedefimiz 700 like. Eğer yarına kadar 700 like gelirse yarın bir tane daha videodan gelecek. 800 like olarak hedef olarak. Korkuyorum. İlk videodan daha 1000 like geldi. Büyük ihtimal 2 hafta 3 hafta böyle gideceğiz gibi duruyor ama. Bakalım maksimum umarım bir hafta falan sürer. Çünkü başka izleyicilerimizi de üzmek istemem. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.